Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Zümrüdüanka dizisinin yeni bölüm fotoğraflarını getirdim arkadaşlar. Herkesin merakla beklediği 12. bölümden kareler geldi. Zümrüt'le Serhat arasında işler gitgide değişiyor. Çünkü artık Zümrüt her şeyi öğrenmeye başladı. Bakalım Serhat'ı kabul edecek mi? Yarın akşam yeni bölümümüz var. Herkesi Fox TV ekranlarına davet ediyoruz. Çünkü reytinglerimiz çok önemli. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü yeni bölümden kareler birbirinden muhteşem. Benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenerek paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarınız bizim için çok önemli. Fikirlerinizi yorum kısmında bildirirseniz seviniriz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.